Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli takipçilerimiz, Perşembe günleri on beşte hazırlayıp sunmuş olduğumuz bir dergi günlüğü programıyla tekrar karşınızdayız. Malumlarınız her hafta başkanlığımız yayınlarından, süreli yayınlarından bir dergimizi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Bu hafta e, başkanlığımızın hazırladığı, çocuklar için hazırladığı özellikle ilkokul ve e, dört altı yaş Kur'an kurslarımızda okuyan, kreşlere de e, eğitim öğretimlerine devam eden çocuklarımız için hazırlamış olduğu Diyanet Çocuk e, dergisi ve de e, dört altı yaş Kur'an kurslarımızda okuyan çocuklar için yine hazırlanan yani Cim dergisini inşallah sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Malumlarınız okullar tatil oldu kısa bir süre önce. Ee, yaz kurslarımız başladı. Bütün cami, Kur'an kursu ve dört altı yaşlarımızda. Ee, Kur'an kurslarımız başladı. Rabbim çocuklarımıza zihin açıklıkları versin. Rabbim öğrenebilmeyi, öğrendikleriyle amel edebilmeyi, evlerinde, aileleriyle, kendi hayatlarında uygula, uygulayabilmeyi onlara nasip eylesin diyelim. Daha çok tatil ağırlıklı hazırlanmış dergilerimiz. Önce Diyanet Çocuk Dergisi'nden inşallah başlamaya gayret edeyim. Neler var içinde şöyle bir göz gezdirdiğimde işte daha çok böyle eğlenceli, eğitici yazılar, efendim bir sorun var, başlıklı bir yazı var mesela. Kırtasiye dükkanı, alabalık ile kalabalık, not defterim, haydi gidelim, harika yaratılış, e, oyunlardan işte o piti piti bilim sepeti, e, Zahid'in mutluluk defteri gibi böyle çocuklara özel e, yazılar, makaleler mevcut içerisinde. Ben birkaç tanesini sizlerle inşallah paylaşmaya gayret edeyim. Neler var mesela? Ee, işte Hasan Yıldırım'ın e, Bilgi Saklı Defterler adı altında bir yazısı var. Onu inşallah paylaşmaya çalışacağım. Bu yazılar e, başında söylediğim gibi çocuklarımızın eğitilmesi, çocuklarımızın öğrenmesi adına onların hem eğlenmesi hem e, ta hayatlarına tatbik etmesi hem de bir şeyler öğrenmesi adına işte hikayeleştirilerek e, anlatılmış yazılar. E, Bilgi Saklı Defterler diye bir e, yazımız var. Onu paylaşmaya gayret edeyim. Cahit kendi halinde bir çocuktu. Onun yanından hiç ayrılmadığı, kenarı lastikli, siyah kaplı bir defteri vardı.
Önemli bilgileri yazdığı bu defteri onun için bir hazine gibiydi. Herkes onun o deftere şiir, günlük ya da anıları yazdığını zannediyordu. Arkadaşları ona şair misin, yazar mı olacaksın diye takılıyorlardı. Bir gün arkadaşlarından biri ona defterine neler yazdığını sordu. O da defterinde neler olduğunu arkadaşlarıyla paylaştı. Meğer o defterde neler varmış neler. Zamanı verimli kullanmak için yaptığı tablolar, çizelgeler, gelecekle ilgili planlar, daha bir sürü şey. Defterin içinde defterlerin icadını, geçmişini anlatan çeşit çeşit bilgiler. Geçmişten günümüze birçok gelişim süreci geçiren defterlerin ders notları, listeler, günlük toplantı notları için kullanıldığı yazıyordu. Arkadaşı Cahit'e neredeyse herkesin notlarını yazdığı bir defteri veya ajandası var değil mi diye sordu. Cahit de evet, hatta günümüzde cep telefonları da defter olarak kullanılıyor diye cevapladı. Arkadaşı defterine değişik bilgiler yazmışsın, doğru mu dedi. Evet, sana defterle ilgili bu defterde olmayan bir şey söyleyeyim mi? Söyle. Dünyada yapıp ettiklerimizin yazıldığı amel defteri diye bir defter var. Onu biliyor musun? Arkadaşı, bilmiyorum, nasıl bir deftermiş dedi. Kiramen katibin adında melekler insanların iyi ve kötü bütün davranışlarını o deftere yazarlar. Müslümanlar bu defterin ahirette kendisine verileceğini bilir. Bu bilinçle hareket ederek her zaman iyi ve güzel davranmaya çalışırlar. Arkadaşı, ben de sana defterle ilgili bir bilgi vereyim mi? Tabii. Bazı defterlerin üzerinde kağıttan çiçekler varmış. Süsü koparıldığında içerisinden minik bir bitki çıkıyormuş. Onu herhangi bir toprağa ya da saksıya ektiğinde kısa sürede çiçek açıyor, ağaç oluyormuş. İlginç değil mi? Düşünsene, defterinden çıkan çiçeğe ve ağaca her baktığında yeşil bir dünyanın önemini hatırlıyorsun. Günün sonunda iki arkadaş birbirinin hatıra defterlerine karşılıklı güzel dilekler yazarak vedalaştılar. İşte böyle eğitici yazılar mevcut e, Bu çocuk dergilerinde defterden yola çıkarak işte e, not önce not defteri, hatıra defteri, anı defterinden yola çıkarak amel defterinin yazılı olduğu, burada çocuklar neler öğrendi? Kiramen katibin diye iki tane meleğin olduğunu öğrendi. Onlar o deftere e, yazdıklarını, o defterin karşılığını da öbür alemde, ahiret aleminde e, bulacaklarını öğrendiler. Yine diğer e, defterle ilgili de o e, işte defterin üzerindeki bir süs olduğundan, süsün içindeki o süsü kopardığında içinden bir küçücük bir tohum çıktığından, tohumların da bitkiye, bitkiden ormana, ağaca dönüştüğünden, yeşile dönüştüğünden bahsederek e, öyle eğitici bir yazı kaleme alınmış. Çocuklar için e, bu sayıda, Haziran sayısında yine e, büyük bir alimi, Profesör Doktor Fuat Sezgin'i e, tanıtmışlar. Fuat Sezgin e, nereden başlamış hayatına, nerede bitirmiş, e, nelerle karşılaşmış, neler yapmış, onları böyle kısa kısa şöyle size de göstereyim, paylaşayım. Fuat Sezgin Hoca'yı işte nerede doğduğuyla ilgili, hangi ülkelerde çalıştığı, ne gibi çalışmalar yaptığını anlatan bir yazı. Fuat Sezgin diyor, bin dokuz yüz yirmi dört yılında Bitlis'te doğdu. Ne gibi çalışmalar? Önce Fuat Sezgin İslam Bilim Tarihi profesörüdür demiş. İslam bilim tarihi ne demektir? Onu öğretmeye çalışmış çocuklarımıza. Müslüman bilim adamlarının bilime yaptıkları katkılayan, katkıyı inceleyen bir bilim dalıdır demiş. İslam bilim tarihi. Peki Fuat Sezgin Arapça, Almanca, Rusça, Latince de dahil kaç tane dil biliyor? yirmi yedi tane dil bilmektedir diyor Allah Allah. Almanya'da bulunduğu yıllarda Frankfurt'ta İslam Bilim Tarihi Müzesi'ni kurmuş. yirmili yaşlarında hocasının isteği üzerine altı ayda kendi kendine Arapçayı öğrenmiş Fuat Hoca. iki bin sekiz yılında İstanbul Gülhane Parkı'nda İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'ni kurmuş. İslam Bilim Tarihi adı altında hocamızın kitapları mevcut. Müslüman bilim adamlarını ve onların icatlarını, çalışmalarını aydınlatan büyük bir esermiş hocanın kitabı. Ee, bu kitapta İslam Bilim Tarihi, e, Arap İslam Bilimleri Tarihi kitabında e, birçok alana ışık tutulmuş. Bunlar Kur'an ilimleri, hadis ilimleri, tarih, fıkıh, kelam, tasavvuf, şiir, tıp, farmakoloji, jeoloji, veterinerlik, simya gibi e, bilimlerle ilgili bilgiler mevcut.
Yine e, iki bin on yedi yılında Gülhane Parkı içerisinde eşiyle kurduğu bir kütüphane var. Yaklaşık yirmi yedi bin kitap bulunmakta. E, bir Müslümanın gayretle çalışmasıyla çok iyi neticelere ulaşabileceğine inanan bir bilim adamı. Arap İslam Bilimleri Tarihi eserinin on sekizinci cildini yazarken otuz Haziran iki bin on sekiz tarihinde doksan dört yaşındayken, doksan dört yaşında hala bilimle uğraşıyor, hala arkasında güzel bir eser bırakmaya çalışıyor Fuat Hoca. iki bin on sekiz yılında doksan dört yaşında bu kitabı yazarken e, İstanbul'da vefat etmiş. Buradan da e, Fuat Hoca'nın hayatıyla ilgili ufak ufak kesitler çocuklarımıza sunulmuş. Yine dediğim gibi daha çok oyun ağırlıklı, daha çok eğlence ağırlıklı ama oynarken, e, eğlenirken eğiten bir dergi. Yine e, bu ayki sayısında Diyanet Çocuk Dergisi'nin Tatil Arkadaşım diye e, bir eki var. Tatil Arkadaşım şöyle göstermiş olayım sizlere. E, bunun içinde neler var? Daha çok bunun içinde yine e, çocuklarımızın öğrenmesi adına yapılabilen e, çalışmalar mevcut. Mesela orada neler var? İşte e, peygamberlerle ilgili şöyle kısa bilgi verilmiş. Şöyle gösteriyorum onu da sizlere. Hangi peygamber denilmiş? Mesela çocuk buradan okuyacak, merak edecek, öğrenecek belki. İşte diyor ki e, ilk cümle olarak alemlere rahmet olarak gönderilen son peygamber kimdir demiş. E, bunu anne babalar olarak bizler belki biliyoruz. Çocuklarımıza anlatmaya gayret ediyoruz. Belki de çocuğun aklında biz aslında budur ama işte e, çocuğun tabiri caizse bir kulağından girdi, bir kulağından çıktı. Ama burada okudu. Alemlere rahmet olarak gönderilen birinci özelliği, ikinci özelliği son peygamber kimdir? Bunu çocuk araştıracak, araştırırken öğrenmiş olacak ve bir daha unutmayacak. Peki sözlerinde ve davranışlarında doğru olmaları peygamberlerin hangi sıfatıdır? Bir, çocuk gidecek, peygamberlerin sıfatları mı varmış? Evet, sıfatları var. Kaç tane sıfatı var? İşte beş tane sıfatı var. Peki davranışlarında ve sözlerinde doğru olmak hangisi bu sıfatlardan sıf? İşte çocuk böyle araştırarak, eğlenerek e, öğrenirse bir daha unutmayacak. Yine ben hepsini okumuyorum ama ara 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 işte ilk insan ve ilk peygamber hangisidir demiş.
İlk insana bakacak, ilk peygambere bakacak, adını öğrenecek, bir daha inşallah unutmayacak. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane peygamberin ismi geçmektedir diyor. Ee, Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin ismi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Evet. O zaman ben bunu araştırmam lazım. Acaba kaç taneymiş? Hatta onların hepsini ezberlemem lazım gibi yine eğlenerek öğreten bir yazı. Dağarcık adı altında e, yazılmış. Yazarı da Fatma Kaya hanımefendinin. Peki yine Dağarcık e, başlığı adı altında bu sefer kitabımız Kur'an'ı ne kadar tanıyoruz demiş. Kur'an-ı Kerim hangi yıl ve önemli gecede peygamberimize inmeye başladı? Bunu anne babalar olarak bizler de evde çocuklarımızla karşılıklı e, böyle paslaşarak, onlarla eğlenerek, onlarla oynayarak onlara öğretebiliriz. Kur'an-ı Kerim hangi yıl indi? İşte çocuk bilmiyor. Bak bakalım o zaman, karıştır şurada. Benim kitaplığımda kitaplar vardı. İslam tarihi kitabı ya da e, Kur'an tarihi kitabı. Bak onu al eline. Orada ne yazıyor? Aa işte şu tarihte. Peki hangi peygambere gönderildi Kur'an-ı Kerim? O işte peygamberini öğrenecek. Kur'an'da toplamda kaç tane sure vardır? Çocuk tabi bilmiyor. Ama hemen kütüphaneyi alıyoruz, açıyoruz, indiriyoruz kitaplarımızı aşağıya. Onu da inşallah öğretmeye gayret ediyoruz. Kur'an-ı Kerim ne zaman çoğaltılmıştır? Kur'an-ı Kerim'de kaç yerde tilavet secdesi vardır? Kur'an-ı Kerim'in iniş süreci kaç yılda tamamlanmıştır? Kur'an-ı Kerim'de başında besmele olmayan sure hangisidir? Bunları inşallah anne babalar olarak, ebeveynler olarak biz karşılıklı çocuklarımızla istişare ederek, onlarla oynayarak, eğlenerek inşallah öğreteceğiz. Yine e, küçük küçük işte tarifler var mesela dondurma tarifi, şeftalili dondurma yapmışlar. Nasıl yapılması gerektiğini inşallah anneler çocuklarıyla vakit geçirmeleri adına daha çok onları oyundan, eğlenceden, e, asıl önemlisi dijital dünyadan, televizyon, internet, efendim tabletten, telefondan kurtarma amacıyla böyle küçük küçük aktiviteler evlerde yapılabilir. Yine e, dergimizin sonlarına doğru fıkralar bölümü var. E, fıkralar onlara anlatılabilir, okunabilir. Bilmeceler bölümü var. Karşılıklı bilmece sorulabilir. Dolayısıyla onlara hem eğlenerek hem de oynayarak öğretmiş oluruz. Yine ayrı bir ek olarak çocuklarım şöyle çıkartmalar mevcut. Şöyle çıkartmalar mevcut. Çocuklar e, evlerinde, kendi eşyalarında, yatağında, gardırobunda bunları çıkarıp sevdiği hayvanların, balıkların, işte bu ayki sayısında daha çok balık üzerine e, çıkartıp onları istedikleri yere yapıştırırlar. Anne babalar olarak bizler de evlerimizi kirletmişiz, gardıroplarımızı kirletmiş, kötü görünmesi sebep olmuşuz diye onlara kıyım, kızmayalım lütfen diyoruz. Yine <clears throat> Cim dergimiz var. Bu da daha çok ilkokula başlamamış ya da ilkokul birinci, ikinci sınıfa kadar kullanılabilir. Ee, Cim dergimiz var. Okul öncesi çocuklarımız için hazırlanmış bir yayın. Onun içinde de neler var? Daha çok, daha çok şöyle Cim dergisi, daha çok hikayeler var. Hikayeyi okuyup resimlerden çocuğa anlattırmasını, onun anlatmasını istiyor aileler. Efendim bizler önden okuyoruz. Ee, birinci mesela şey, e, birinci yazı e, minik kayısı ağacı. Kayısı ağacının dikiminden e, filizlenmesine, oradan büyük ağaç olmasına, oradan meyve vermesine kadar işte anlatılıyor. Bir taraftan çiziyor, bir taraftan anlatıyor. Ee, yine aileler okuyor tabii. Yine dört mevsim ağacı var. İşte onlarla da yine böyle örüntü oluşturarak, ne bileyim e, kendi kendilerine resimlerden görerek onları anlatması, çizimlerle kendini ifade edebilmesi adına hazırlanılmış. Yine şöyle e, küçük küçük e, bilmeceler, bulmacalar var. Hangi meyve nerede gibi. E, mevsimlerle alakalı bir çalışma yapılmış. İşte e, mevsimlerin önce isimlerini öğrenip hangi mevsimde neler açıyor. İlkbaharda işte çiçekler, çimenler, ağaçlar yeşermeye başlıyor. Kış ayında e, kar yağıyor. Daha çok e, sonbahar ayında havalar soğumaya başlıyor. İşte denize gidiliyor falan gibi. Onlarla alakalı da şöyle e, yine çıkartmalar hediye edilmiş çocuklarımıza. Cim dergisinin e, ilave hediyeleri, çıkartmalar var. Hangi mevsim? Mesela ilkbahar, yaz, sonbahar, kış demiş. İlkbaharda yeşil, yazda biraz daha sıcaklar artmış, sonbaharda e, kurumaya başlıyor, kışta kar yağıyor gibi. E, buradan da yine e, bu çıkartmaları alarak derginin sonunda onlara bir oyun anlatılmış. Buradaki çıkartmaları derginin sonundaki bu yerlerine yapıştırarak hangi e, mevsim nereye gelecek şekilde gibi yine onlara eğlenerek öğretme amaçlı e, bir dolu dolu bir sayısı olur. Rabbim inşallah evlatlarımızı salih salihalardan eylesin. Rabbim şu anda yaz kurslarına devam eden, Kur'an-ı Kerim kurslarına, dini bilgiler, Kur'an öğrenme, peygamberini, Allah'ını, kitabını tanıma e, gibi faaliyetlerde bulunan öğrencilerimize zihin açıklığı versin. Onları öğreten hocalarımız başta olmak üzere annelerine, babalarına da inşallah kolaylıklar ihsan eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız efendim.